Denizli Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nda Mayıs ayında seçim heyecanı yaşanacak değerli izleyenler. Bağımsız Yönetim Kurulu adayı İbrahim Apalı DEHA TV'yi ziyaret ederek hedeflerini aktardı. Meslekteki en büyük sorunumuz saygınlık diyen Apalı, bir mali müşavirin çok zor şartlarda yetiştiğini belirterek karşılığını alamadığına vurgu yaptı.
25 yıldır bu meslekteyim. 20 yıldır da ofisim var. Tabii mesleğimizin sorunları ile ilgili dile getirmek için bağımsız aday oldum.
Denizli Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nda Mayıs ayında seçim heyecanı yaşanacak. Mali müşavirlik mesleğini 2000 yılından bu yana icra etmekte olduğunu belirten Mali Müşavirler Odası Bağımsız Yönetim Kurulu adayı İbrahim Apalı, adaylık süreciyle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
En büyük sorunumuz saygınlık. Meslek olarak saygınlığımız tam yerinde göremiyorum. Çünkü mali müşavir olmak kolay bir meslek değil. Belki bir doktorun sahip olduğu ünvandan fazla mali müşavirler eğitim alıyor. Bizim 3 yıl stajımız var. Stajdan sonra, stajı başlatmadan önce staja giriş sınavımız var. 3 yıl staj yapıyoruz. Stajı bitirme sınavımız var.
Meslekte yaşanan sorunları dile getirmek ve çözüme kavuşturulması konusunda çalışmak için bağımsız aday olduğunu belirten Apalı, mali müşavirlik mesleğinin en büyük sorunun saygınlık olduğunu ifade etti.
Ve toplam üniversiteyi saydığımızda bir mali müşavir en az 9 yılda yetişiyor. Ve bu zaman hem maddi hem de manevi olarak biz meslektaşlarımızı tabii ki zorluyor. Ama karşılığını tam olarak alamadığımızı hissediyorum ben.
Bir mali müşavir ancak 9 yılda yetişiyor diyen İbrahim Apalı, bu süreçte çekilen maddi ve manevi zorluklara karşın bunun karşılığının tam olarak alınamadığına vurgu yaptı. Mesleğimizdeki en büyük sorunlardan bir diğeri de haksız rekabet diyerek sözlerini sürdüren Mali Müşavirler Odası Bağımsız Yönetim Kurulu adayı İbrahim Apalı, bu konuda da alınması gereken yolu düşünerek aday olduğunu söyledi.
Haksız rekabetle mücadelede odanın elinde çok bir koz yok. Seçilen arkadaşlar bununla ilgili çok faydalı bir şeyler yapamıyor. Meslektaşlarımızın hepsi bu konudan rahatsız ve hepimiz bu konuda bir şeylerin olmasını istiyoruz. Ben de inşallah bu konuda meslektaşlarıma bir katkım olabilir babında bağımsızlığımı açıkladım.
Mali müşavirlere konuyla ilgili seslenerek daha fazla sorumluluk alma çağrısı yapan İbrahim Apalı, mesleğe sahip çıkmanın önemine dikkat çekti.
Mesleğimize sahip çıkalım. Sadece mesleğimiz odaların yönetiminde bir şey değil. Biz bireysel olarak, mali müşavirler olarak mesleğimize sahip çıkmalıyız. Bireysel olarak verdiğimiz oyların peşinde olmalıyız arkadaşlar. Yoksa odalar biz oy verdik, bunu yapsın demek de bu işler olmuyor.